Değerli arkadaşlar, Orta Doğu'da, bütün Kuzey Afrika'da bu kadar kaotik, karmaşık, iç içe geçmiş süreçler yaşanırken bir kez daha İsrail'in Filistin'e yönelik saldırısı ve katliamları gündeme geldi. Bütün bu olanları, İsrail-Filistin çatışmasında yaşananları tek başına İsrail seçimlerine bağlamak, fotoğrafın büyüğünü, tablonun büyüğünü görmemektir. Sadece İsrail seçimleri nedeniyle bunlar oluyor demek kendini kandırmaktır. Umut ediyorum ki hükümet gerekçe olarak sadece bunu ortaya koymuyordur. İfade ederken hükümet bunu belirtiyor ama asıl meselenin bu olmadığı, bütün Kuzey Afrika ve Orta Doğu'da çalkantılı bir sürecin yaşandığı bir dönemde İsrail-Filistin meselesinin de tarihinden, geçmişinden kopuk ele alınmaması lazım. Öncelikle İsrail'in mazlum Filistin halkına dönük katliam, çoluk çocuk kadın demeden yaptığı saldırıları açıkça kınıyoruz. yüz on beş Filistinli yurttaşın, çocuğun, kadının, insanın katledilmiş olması kabul edilemezdir. Bu saldırıların derhal karşılıklı bir ateşkesle durdurulması gerekir. Fakat Filistin halkının da çözüm için birlik olması gerekir. Hamas ve Fetih hareketleri başta olmak üzere bütün Filistin örgütlerinin ve toplumunun tek vücut olması gerekir. Naçizane tavsiyemiz, önerimiz, çağrımızdır. Elbette ki onlar da bunun farkında, tartışıyorlar. Ama birlik olmadıkları müddetçe özgür bir Filistin'i yaratmak da mümkün olmayacaktır. Bizler orada İsrail ve Filistin'in Yahudi toplumu ve orada Müslüman Filistin toplumunun birbirinin karşılıklı hukukuna saygı duyacağı iki devletli bir çözümü kendi iradeleri çerçevesinde yaratmaları gerektiği taraftarıyız. Çağrımız bu yönlüdür. Eğer hükümet de orada etkili olmak istiyorsa pozisyonunu bu şekilde belirlemelidir. Elbette ki ezilenden, mazlum halktan, orada zulüm görenden yana tavır konulacaktır. Ama çözüm noktasında somut öneriler, somut projelerle gidilmediği müddetçe maalesef ki orada on yıllardır olduğu gibi kan akmaya devam edecek. Orada iki taraftan da çocuklar, kadınlar, insanlar, siviller yaşamını yitirmeye devam edecek. Biz Filistin halkının haklı özgürlük mücadelesinin elbette ki yanındayız. Hükümetin bu yönlü atacağı adımları ve politikaları da destekleyeceğiz. Her şeye rağmen, hükümetle aramızdaki bu yönlü bütün çelişkilere, çatışmalara rağmen doğru adımlar atmasını, Filistin halkının özgürlüğüne kavuşması ve orada ölümlerin durması konusunda yapacağı girişimleri tereddütsüz destekleyeceğiz.
Bu konuda da etkili olması için tıpkı Suriye'de olduğu gibi, Suriye meselesinde ifade ettiğimiz gibi samimiyet ve ciddiyet gerekir. Çifte standart ortaya koyarsanız etkili olamazsınız. Başbakanın Mısır'da yaptığı çift taraflı ateşkes çağrısı anlamlıdır. İki taraf da eş zamanlı olarak silahları sustursun çağrısı çok anlamlıdır. Ama ben şunu da merak ediyorum. Mısır'da yapılan, yaptığınız bu çağrı kendi ülkenizde size yapıldığında niye kıyametleri koparıyorsunuz? Bu çifte standart değil midir? Bunu bütün dünya görmüyor mu? Biz çift taraflı silahlar sussun dediğimizde siz öyle şey mi olur? Devlet silah mı bırakır? Demirbaşıdır devletin demiyor musunuz? Şimdi İsrail Başbakanı dönüp aynısını size söylese ne cevap verirsiniz? Bunun altında kalmaz mısınız? İsrail Başbakanı çıksa Hamas, Avrupa Birliği ve A B D terör örgütleri listesindedir. Ben niye çift taraflı ateşkes yapayım? Ben devletim, demirbaşımdır silah dese ne yaparsınız, ne cevap verirsiniz? Çağrınız haklı ama tutarsız. Çağrınız doğru ama çifte standart içeriyor. Bu nedenle etkili olamıyorsunuz. Bu nedenle çağrınız ciddiye alınmıyor. Mavi Marmara katliamı son derece haklı olarak hesabını soralım diyorsunuz. Son derece haklı olarak İsrail bunun faturasını ödeyecek diyorsunuz. Ödemelidir de. Sonuna kadar arkasından gitmelisiniz. Mavi Marmara'yı da Filistin'de katledilen çocukların da hesabını sormalıdır Türkiye. Ama aynı başbakan Netanyahu dönüp size Roboski'nin hesabını vermeyen bir başbakan bize niye bu çağrı yapıyor dese ne cevap vereceksiniz? Uğur Kaymaz'ın Ceylan'ın hesabını vermemiş bir başbakan bize bu çağrıyı yapmasın dese ne diyeceksiniz? Budur mesele. Siz içeride güçlendikçe dışarıda güçlü olursunuz. İçeride temiz olduğunuz müddetçe dışarıda ciddiye alınırsınız. Biz bu nedenle bu eleştirileri, bu önerileri yapıyoruz. Sizi zayıflatmak için değil, güçlendirmek için yapıyoruz. Güçlü olmak güçlü bir demokrasiyle olur. Güçlü olmak güçlü bir polis gücü, kontrol altına alınmış bir medya gücüyle olmaz. Güçlü olmak tek başına yüzde elli oy almakla gerçekleşmez. Güçlü ülke demokrasisi güçlü ülkedir. Güçlü ülke demokratik bir işleyişin olduğu bir hükümetin yönettiği ülkedir. Eleştirilerimizin ve önerilerimizin bu çerçevede dikkate alınması, ben inanıyorum ki Türkiye'de her birimiz açısından, her bir yurttaş açısından özgür, umutlu bir gelecek yaratacaktır. Ben bu duygularla bir kez daha bu sürecin heba edilmemesi, Yeni bir süreç başlamadı ama başlatmak isteğimizin heba edilmemesi, bu çağrılarımızın hamasete kurban edilmemesi dileğiyle, bu duygularla bir kez daha hepinizi sevgiyle, saygıyla